Tatilde kim ne yaptı, nerelere gitti?
%7'lik indirim devletin yaptığı bir fedakarlıktır. Bu fedakarlık tüketiciye mutlaka yansımalıdır.
Birçok zincir okul ben bu paraları daha önceki zaman aldım ve 1 Eylül'den sonraki zamanı kapsadığı için bunları bile ödemelerini yapmayacak.
Velilerin ve özel okulların indirim talebi üzerine düzenleme yapıldı. Özel okullarda KDV oranı %8'den 1'e indirildi. Yapılan indirimle 30 bin lira olan özel okul ücretindeki KDV miktarı 2400 liradan 300 liraya düşecek. Böylece ücret 2100 lira azalacak.
KDV indiriminin doğrudan velilere yansıyacağını ve şu anda da özel okul kayıtlarında sıkıntı yaşayan okullarımız için de bir can simidi olacağını düşünüyorum. 1 Ocak'tan itibaren erken kayıt yaptıran, parasını peşin ödeyen, dolayısıyla da faturası kesilen ciddi de bir veli kitlemiz var. Onların mahsuplaşmalarında bir kısım sıkıntılar yaşanabilir.
Karar eğitim öğretim yılı başlamadan hemen önce çıktı. Uzmanlar hizmet daha alınmadığı için fatura kesilemeyeceğini, bu nedenle erken kayıt yaptırmış olsa da velinin KDV tutarını talep edebileceğini belirtiyor.
Önceden peşin ödemiş veya taksitlerini ödemekte olan tüm veliler ve üniversite öğrencileri bu indirimden istifade edecekler. Çünkü katma değer vergisi aslında nihai tüketiciden tahsil edilip devlete aktarılmak üzere emanete alınan bir bedeldir. Dolayısıyla okulların bu bedelleri süratle velilere iadesi gerekir. Peşin alanlar derhal nakden ödemeli, taksitle ödemesini yapacak olan velilere de taksit tarihinde veya bir süre önce bu indirim yansıtılmalıdır.
Eğitim uzmanı Sadık Gültekin'e göre önümüzdeki dönem tartışmalı geçecek.
Taksitte ödeyenlerin ödemeleri de taksitten düşecektir. Burada bir sıkıntının doğacağını zannetmiyorum. Ancak peşin ödemede güçlü okullar bunu iade edebilirler. Ama günü kurtaran bazı özel okullar var ki hani onlar bu ödemeyi nasıl yapacaklar? Burada bir takım sıkıntılar da ortaya çıkacaktır.